Teknolojisi bütün bu köyü patlatmaya yeterli. O yüzden aklınızı denk alın, ayağınızı denk alın, çok kötü yaparım he.
Ne dediğini zannediyorsun he? Sen bizi tehdit mi ediyorsun? Senin var ya işini bitiririz oğlum. Sen ne zannediyorsun kendini? Al bakalım. Aa! Aa! Olamaz. Mermim bitti. Bu ne ya? Hiçbir şey olmuyor.
Ben şimdi sana gösteririm.
Bana lütfen bir şey yapma. Tamam, özür dilerim. Bana bir şey. Aa! Aa! Aa!
Tamam, sakin ol kardeş, tamam. Allah Allah, ne yaptığını zannediyorsun sen?
Bana o yıldız simbiyotunu getireceksiniz. Benim gücümü hafife almayın, tamam mı?
Büyük ihtimalle Feride'nin üzerindekinden bahsediyor. Feride'de yapışan var ya.
Evet başkanım, dedim ya, yıldız şeklinde, başka bir şey yıldız şeklinde yok zaten bizim köyümüzde.
Bu köydeki en yetkili kişi sensin herhalde. Sana 3 saat süre veriyorum. 3 saat içinde gelmezse simbiyotun buraya, havaya uçuracağım köyünüzü.
Tamam kardeşim, sakin ol bak, sakin ol, tamam getireceğiz. Nerede?